Merhaba değerli izleyiciler, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sizlere Muğla Fethiye'den seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden birine, Özel Lokman Hekim Esnaf Hastanesi'ne konuk olduk. Yanımızda başhekim yardımcımız, genel cerrahi uzmanı operatör doktor Murat Aynacı bulunmakta. Bakalım bize sektörle ilgili ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar Murat Bey, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Siz nasılsınız? Merhabalar.
Teşekkürler, bizlerdeyiz. Öncelikle bizleri konuk ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Rica ederim efendim. Murat Bey, sektörümüz ve hizmetlerimizden bahsetmeden önce değerli izleyicilerimize kısaca sizleri tanıtmak istiyoruz. Murat Bey kimdir ve kaç yılında sektöre giriş yapmıştır?
Evet. Murat Bey 1972 Antakya doğumlu. Yaklaşık 17 yıldır bu sektörün içindeyim. Öncelikle öğrencilik, asistanlık, uzmanlık öğrenimimi Ege Üniversitesi'nde tamamladım. 6 aylık kısa bir Diyarbakır'daki özel bir hastanede çalıştıktan sonra da yaklaşık 9-9,5 yıldır da Özel Lokman Hekim Esnaf Hastanesi'nde çalışıyorum. Son 3 yıldır da tıbbi direktörlük ve başhekim yardımcılığı yapıyorum.
Efendim biraz da kuruluşunuzdan bahsedelim. Özel Lokman Hekim Esnaf Hastanesi ne zaman kurulmuştur ve bünyenizde bulundurmuş olduğunuz hizmetleriniz nelerdir?
Evet. Esnaf Hastanesi 1997 yılında küçük bir poliklinik şeklinde kurulmuş. Yalnızca esnaflara yönelik olarak poliklinik olarak kurulduktan sonra Esnaf Odası, Esnaf Kefalet Kooperatifi, Şoförler Otomobilciler Odası, Muhtarlar Odası'nın birleşimiyle 1999 yılında hastaneye dönüşmüştür. Ve o yıldan itibaren sürekli gelişmeye, yenileşmeye ve hizmetlerini giderek arttırmayla beraber bugünlere gelmiştir. Esas kuruluş amacı tamamıyla esnaflara, bölgenin esnaflarına hizmet vermek amaçlı kurulmuştur.
Peki hizmetleriniz nelerdir?
Hizmetlerimiz normal üst düzey bir hastanedeki kalp damar cerrahisi ve göğüs cerrahisi branşları dışındaki tüm hizmetleri verebiliyoruz. Bunların içinde tam teşekküllü 4 salonlu bir ameliyathane, yeni doğan yoğun bakımımız, genel yoğun bakımımız, koroner yoğun bakımımız, 36 uzman, 8 pratisyen hekimle oldukça geniş bir aileyiz. Esas bizi bu yerlere getiren zaten halkımızın güveni.
Aslında farkınız tercih edilme sebebiniz de oluyor her zaman diyebiliriz.
Tercih, evet. Her zaman.
Son olarak şimdiye kadar sizleri tercih eden değerli hastalarınıza buradan iletmek istediklerinizi alalım lütfen.
Biz öncelikle teşekkür ediyoruz. Biz sürekli de gerçekten bizim yerel basınımıza bu konularda toplantılar ve buluşmalar düzenliyoruz. Orada da söylüyoruz ama sizin aracılığınızla da bir defa daha söylemek istiyoruz. Biz onlar için varız. Onları düşünüyoruz ve onlar bizi tercih ettiği müddetçe biz onları aksatmadan kaliteli, dürüst ve güzel hizmetimizi vermeye devam edeceğimizi buradan iletmek istiyorum.
Bizler de sizlere bu hoş sohbet için teşekkür ediyor. Başarılarınızın devamını diliyoruz Murat Bey.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Sağ olun.
Evet değerli izleyiciler, Muğla Fethiye Özel Lokman Hekim Esnaf Hastanesi'nden aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin. Söz Merkez Stüdyolarında.